HakkariÇukurca'da yol kontrolü yapan askerlerimize bu akşam P K K'lı teröristler tarafından uzun namlulu silahlarla ateş açıldı. beş askerimiz şehit oldu, sekiz askerimiz yaralandı. Bölgede teröristleri yakalamak üzere operasyon başlatıldı.
Kardeşim ben bu işi anlamıyorum. Yani uçak var, helikopter var, havan topu var, obüs var, roketler var, makine tüfekler var. Dört tane çakal geliyor. Askerler vurup elini kolunu sallayarak gidiyor ve hiç bir şekilde adamlar yakalanamıyor. Ben bu işin sırrını çözemedim gitti, anlamıyorum yani. Askerlerimize Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Allah şehadetlerini makbul etsin, kabul etsin. Anne babalarına Cenab-ı Allah uzun ömür, sabrı cemil nasip etsin. Ama ben bu vakaların bir tanesini hiç olmazsa yerinde görüp anlamak istiyorum ya. Ya inanılır gibi değil yani. Adam nasıl kaçar ya? Uzunun namlusu, kısa namlusu var mı? Alır ağzına sokarsın namlusunu, bilmem neyini yani. Nasıl kaçar adam ya? Cehenneme çevirirsin ortalığı yani. Kaçmadığın bir olay olmaz. Ben hayret ediyorum ben bu işe. Yani bu kadar alet edevat var, bu kadar silah var, imkanımız var, devletimiz var. Ya bu nasıl oluyor ben anlamıyorum. Mucize bu yani. Ya adam tamamen ablukaya alırsın kardeşim. Nasıl kaçacak yani? Askerse asker, polisse polis. Her seferinde bu çakallar rahat rahat kaçıyor. Bu vakalardan hiç olmazsa birkaç tanesini bir e, teknik inceleyelim. Yani çok detaylı bir inceleyelim. Bu kaçma olayı nasıl oluyor? Bir de bu konudan anlayanlar varsa onları da buraya davet edelim. Yani bize tabii böyle hani masal gibi anlatması değil de, yani demogoji değil de tam konuyu bize net açıklayacak birilerini bulalım. Yani bu kaçma olayı nasıl oluyor? Yani bir kere ateş edememesi lazım bir. Ediyorsa bile kaçamaması lazım iki.